Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Evet, dün hepimizin gözü kulağı meclisten gelecek haberdeydi. Milyonlarca emekliyi ilgilendiriyordu. Seyyanen bir zam artışı bekleniyordu ama maalesef gerçekleşmedi. Diğer taraftan her şeye zam gelmeye devam ediyor. Akaryakıta, yani benzin litre fiyatına bu geceden geçerli olmak üzere 1 lira 32 kuruş zam gelecek. Önümüzdeki günlerde yeni bir zam bekleniyor. Hatta vergi uzmanı Bingöl 6 lirayla 8 lira arasında pompaya yansıyacak bir vergi zammından bahsediyor. Diğer taraftan süte zam var, çaya zam var, her şeye zam var. Ama bir de Merkez Bankası'nın piyasa katılımcı <laughs> anketi var. Oradaki enflasyon hiç de bu zamları göstermiyor gibi görünüyor. Hepsini değerlendireceğiz, hepsini konuşacağız. Murat Bey de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar. Ama emekliye zam yok.
Evet. Ama siz dün ne dediniz? Önce bir onu alalım.
Şimdi hep başkası mı kandırılacak? Bu sefer de ben kandırıldım. Demek ki Devlet Bahçeli kalıbının adamı değilmiş. O zaman kardeşim madem bir şey yaptıramayacaksın, niye çıkıp da meclis kürsüsünde meydan okuyorsun? Emekliye verilen bu zam yetersizdir, makul değildir diyorsun. İnsanları, milyonlarca insanın ümidiyle oynuyorsun. Yani ben bizi izleyen arkadaşlarımızdan özür diliyorum. Devlet Bahçeli'yi ciddiye aldığım için bir daha ciddiye almam olur biter. Ama yapılan zam makul ve yeterli değildir. Hani bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterir ya, demek ki bu sefer de Devlet Bahçeli doğru bir laf etti. Arkasında duramadı, kalıbının adamı değilmiş, o ayrı bir şey. Ama ben de ciddiye aldım, özür dilerim. Ciddiye almamam gerekirmiş. Demek ki sarayda sigaya çekilince tornistan yaptı. Üstelik de mecliste diğer partiler, yani muhalefet partileri bu yönde önerge vermesine rağmen kendi ağzından çıkan sözü muhalefet partileri önerge verdi, arkasında duramadı. Bu ayıp da MHP'ye ve Devlet Bahçeli'ye yeter. Madem yapamayacaksın, niye konuşuyorsun? İnsanların ümidiyle niye oynuyorsun? Bunu da tabii canım ya, gözünü seveyim Ebru, yani 7500 lira asgari ücretin çok altında, açlık sınırının daha da altında.
Gerçekten ümit ve beklentiler yüksekti.
Yani ya
Evet, bir de o kök ücreti 7500'ün altında olanlar hiç zam alamayacaklar.
hiç zam alamayacaklar.
7500 olarak kaldı maaş.
Dolayısıyla ya %25 ne kardeşim? Madem %25 şey, o zaman sen harçlara niye %50 zam yapıyorsun? Yılbaşında harçlara %100 küsur zam yapmıştın. Madem enflasyon %25, enflasyona paralel yapıyorsun, o zaman niye harçlara %50 zam yaptın? Tamam mı? Yani ya bunlar insanların balık hafızalı olmasıyla ya da Ona güveniyor olmalılar. Yani seçimler geçti. Bir sonraki seçimler işte 8-9 ay var. İktidarın bir sonraki seçimine de 5 yıl var. Nasılsa o zaman kadar unuturlar. Ölen ölür zaten, bunların hepsi ileri yaşta. Bir kısmı bunlar hatırlamaz. Bir kısmı da balık hafızalıdır. İşte şeye giderken, seçime giderken 3-5 kuruş veririz. Ağızlarına bir kaşık bal çalarız. Unuturlar, gene bize oy verirler diye düşünüyorlar. Emeklinin bunu yapmaması lazım arkadaş. 15.9 milyon emekli, 15.9 milyon emeklinin birer çocuğu şey yapsa 30 milyon yapar. 30 milyon zaten bu ülkede iktidarı belirliyor. Onlar halinden memnunsa ne diyeyim ya.
Evet. Peki bu arada siz dün işte hani iddialı konuştunuz, eğer olmazsa özür de dilerim demiştiniz, bugün dilediniz, teşekkür ederiz. Bir izleyicimiz de Bilyonet şöyle bir mesaj göndermiş size, onu da ben ileteyim. Murat Bey, dediğiniz çıkmazsa kahveden, evet kahve diyor, birkaç emekli toplayıp kapınızda sizi protesto edeceğiz. Çünkü hükümeti protesto etmeye yemiyor, ne yapalım yani demişler. Onlar da sizi protestoya geliyorlar, ona göre haberiniz olsun.
Sevinirim, gelsinler. Biz çay kahve ısmarlarız, sohbet ederiz, tanışmış oluruz. Ben demokrat bir insanım ve haklı adamlar da protesto etmekte. Ama ben özrümü diledim.
Evet.
Dediğim gibi bir daha Bahçeli'yi ciddiye almam.
Tabii bu arada çay dediğinizde çaya da zam geldi yani artık o da böyle çok ısmarlanabilecek gibi de değil.
Sulu çay ısmarlarım ya. Demi az, suyu bol.
Paşa çayı.
Paşa çayı. Yok ya, paşa çayı dediğinde bir de şey olur, şeker olur. Şeker kaç para Ebru? Yani emeklinin şekeri vardır, tansiyonu vardır. Açık çay, şekersiz çay.
Evet, peki.
Millet dünden kalma çayları ısıtıp ısıtıp içiyor.
Maalesef evet. Yani gerçekten tarım ürünleri üretici fiyat endeksi de açıklandı. Haziran'da yıllık %57.93, aylıkta da %4.04 artmış görünüyor. Ama dediğim gibi yine de her şeye zam geliyor. Zaten akaryakıta zam. Peki yani o vergi uzmanı Bingöl'ün söylediği gerçekten çok korkutucu değil mi Murat Bey? 6 lirayla 8 lira daha üstüne vergi artışı yansıtılırsa yani hani
Değil. Değil Ebru, bak Temmuz enflasyon, Temmuz-Ağustos enflasyonu gerçekten kabus gibi gelecek. Enflasyon hızlanarak yükselecek. İşte bu baz etkisinden dolayı artış hızı biraz düşmüştü ama böyle çığ gibi gelecek.
Evet.
Özellikle gelirini enflasyona karşı ayarlayamayan emekliler, ücretler falan gerçekten perişan olacak. Ücretlinin bir şeyi var, hakkı var. Ben grev yaparım, çalışmam, işi ağırdan alırım, işi bırakırım falan. Emeklinin öyle bir şey de yok. Yani emekli bir tek ölüp kurtulabiliyor bu işlerden. Emeklinin elinde bir oycuğu var. Onu vermem diyor. Orada da kandırıyorlar, alleme diyorlar, gulleme diyorlar, aklına giriyorlar, korkutuyorlar. Yok vatan bölünür, Kudüs düşer, işte Onu diyorlar, bunu diyorlar. Şimdi en nihayetinde emeklilerin durumu fevkalade vahim ama sadece emeklilerin değil, ücretlerin, sabit gelirlilerin hepsinin durumu fevkalade vahim. Yani yazık, vicdansızlık.
Peki az önce bütün zamları sıraladık. Buna rağmen Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi. Gerçekten şu ankete kimlerin katıldığını çok merak ediyoruz. O piyasa katılımcıları kimlerdir? Şöyle diyor, Temmuz ayı piyasa katılımcıları anketine göre 12 ay sonrası için %33.21 olmuş. Enflasyon bir önceki anket döneminde beklenti 30.65'miş. Yıl sonuna ilişkin beklenti ise %38.55'ten %43.82'ye yükselmiş. Yani yıl sonunda enflasyonumuz %43.83 olacak diyorlar. 83 olacak diyorlar.
Yani ya hesap bilmiyorlar ya sopa yememişler. Bunun da hikayesi meşhurdur. Adamın birini falakaya yatıracak hoca. Diyor ki buna 100 değnek vurun. Adam kafayı kaldırıyor. Hoca diyor sen ya hesap bilmiyorsun, sayı saymayı bilmiyorsun ya da değnek yememişsin. Bunlar da öyle sayı saymayı, hesap kitap bilmiyorlar. Yani enflasyonun %30'lara düşmesi için tek bir sebep yok. Yani bakın şimdi enflasyonun düşmesi için önce iktidarın enflasyon yaratmaya olan ihtiyacının ortadan kalkması lazım. Sonra enflasyon yaratmak için attığı adımları geri alması lazım. Bunlar olduktan sonra gerekli ince ayarlar, işte faiz maiz gibi gerekli ince ayarlar yaparsa enflasyon yavaşça süzülür. Bir kere enflasyonu düşürebilmek için önce enflasyonu ölçebilmek lazım. Ya adamlar enflasyonu ölçemiyorlar ki. Şu TÜİK diyor ya yüzde şu kadar enflasyondu falan, çıksın sokağa iki kişiye söylesin de bak başına ne geliyor. TÜİK'i şu anda hükümet dışında dinleyen kimse yok. TÜİK'i hükümet dışında ciddiye alan kimse yok. TÜİK'e hükümet dışında inanan kimse yok. Ha, hükümet de inanıyor mu yoksa işine geldiği için mi öyle söylüyor bilmiyorum. Çünkü TÜİK, hükümet de işine geldiği zaman TÜİK'in TÜFE enflasyonunu alıyor, işine geldiği zaman üfe enflasyonunu alıyor. Yani vergi harçlara zam yaparken üfeyi alıyor, maaşlara zam yaparken TÜFE'yi alıyor.
Evet.
Yani adama sorarlar bu ne periz, bu ne lahana turşusu diye. Şimdi Ebru bak çok açık ve net olarak söylüyorum. Enflasyonu düşürmenin birinci yolu enflasyonu doğru ölçmektir. Doğru ölçmediğin bir şeyi yönetemezsin.
Evet.
Yani onun için ve enflasyonu durduracak adımlardan hiçbiri atılmıyor. Bir taraftan gaza basılıyor, bir taraftan frene basılıyor gibi yapılıyor. Yani sonuç almaları mümkün değil. İki, enflasyonda sonuç alabilmek için, şimdi enflasyonla mücadelede hem vatandaşın hem yatırımcıların, iç ve dış yatırımcıların geleceğe yönelik beklentilerini değiştirebilmen, iyileştirebilmen lazım. Bu da tamamıyla bir güven sorunudur.
Tamamıyla bir güven sorunu. Şu anda Türkiye'de tamam iktidara güvenen çok sayıda insan var. Ama onların parası yok, yatırımcı değiller.
Evet.
Türkiye'de parası olup yatırım yapacak insanlar geleceğe güvenmiyor. İktidara güveniyoruz diyenler iktidarın ekonomi politikalarına ne kadar güveniyorlar? Bakıyorum ben muhafazakar kişilerin çoğunlukta olduğu bölgelerde döviz tevdiat hesapları artıyor. Yani onlar da güvenmiyor hükümetin sözüne.
Evet.
Onlar da ne yapıyor? İşte döviz alıyor, altın alıyor, arsa alıyor, emlak alıyor. Türk lirasından kaçıyor. Bizim halkımız enflasyonla yaşamakta çok uzmanlaşmıştır. Çünkü uzun yıllar boyunca yaşamıştır. Enflasyonla nasıl mücadele edeceğini bilir ve bununla ilgili imkanları da vardır. Yani enflasyonla mücadele etmenin birinci yolu paradan kaçmaktır.
Evet.
O parayı kullanmamaktır. O parayla mesela uzun vadeli borç vermemektir. O parayla tasarruf yapmamaktır. Hatta o parayı nakit olarak cebinde bile bulundurmamaktır. Türkiye gibi çok paralı ekonomilerde insanlar Türk lirası eline geçti mi koşuyor, bunu dövize altına çeviriyor, cebine koyuyor. Nasılsa bir şey fark etmiyor. Yani lokantaya gittiğinde yemek yiyeceksen cebinde Türk lirası yoksa çıkarıp da dolar verdiğin zaman kimse yok abi sana yemek vermem demez ki.
Evet. Evet.
Veya araba alacaksın, şirkete gidip de döviz verdiğin zaman yok ya döviz geçmez bizde demez ki.
Evet. Evet, peki. Dolar demişken katılımcı anketinde tabii bir de dolar TL beklentisi de var. Şu anda doların biz yayın yaptığımız dakikalarda 26.20 olduğunu hatırlatıp onun üzerine rakamları söyleyeyim. Bir önceki dönemde, yani geçen ay yapılan ankette 26.18'miş yıl sonu beklentisi. Yani zaten onu şu anda da geçmiş görünüyoruz. Bu dönemde de, yani işte yeni yayınlananda da 28.46 yıl sonu beklentisi.
Şimdi Ebru, usta kaptan hava durumunu öngörebilen kaptandır. Yoksa bodoslama fırtınanın gözüne dalar, gemi paramparça olur.
Hı hı.
Usta kaptanlar fırtınayı hissederler diyeyim. Çünkü bunun o dönemde işte meteorolojik gözlemler yok eski dönemde. O yüzden kaptanların en büyük yeteneği önlerini görebilmektir, fırtınayı hissedebilmektir. Şimdi bu ankette katılan arkadaşlar kimdir bilmiyorum. Niye böyle şeyler söylüyorlar onu da bilmiyorum. Ama burunlarının ucunu göremediklerini biliyorum. Onların lafıyla hareket eden hükümet de burunlarının ucunu göremiyor. Biliyorsun bundan evvel bir orta vadeli program açıkladılar. 3 yıl sonra öngördükleri kur 3 ay sonra gerçekleşti. Yani burnunun ucunu görmüyor adam. Dolayısıyla şimdi bunların öngörülerinin falan bir kıymeti yok. Şimdi burada tuhaf olan şey şu. Resmi öngörüler saçmalaşınca vatandaş devlet kadar geniş bilgiye haiz olmadığı için vatandaş olası en kötüyü öngörür. Beklentiler olacağından, olması gerektiğinden de kötüye gider ve sen bu işi hiç yönetemezsin. Yani zannediyorsa bu işleri yapan arkadaşlar işte ben çıktım bunu öngördüm, vatandaş da inandı. Sokağa çıksın sorsun, bir kişi, bir kişi inanıyor. Sokağa çıksın sorsun.
İnanmıyor. Bak, doğru söylemeleri de önemli değil. İnandırabilmeleri önemli.
Evet, aynen öyle.
Şimdi bu kredilerini çok fazla tükettikleri için hani arkadaşlar diyorlardı dolar 2,5 lirayken dolar alanın eli yanar, pişman olur falan. Hani bir arkadaş vardı çıkıyordu. O öyle 5 lirada 6 liradan topluyorlar. 7, 8, 9 hatta 10 lira olacak, satacağız, para kazanacağız. Bak onlar ne olacak diyordu. Ne oldu? Onun için inandırıcı.
Evet. 26-20.
Bu iş yalancı çobanlığa dönmemeli.
Evet.
Yani devleti yönetenler, hele hele ekonomiyi yönetenlerin ağzından çıkanın özellikle öngörü şeylerinin tutması lazım ki vatandaş o öngörülere itibar etsin. Sen şimdi adama bir bakıyorsun, adam dolar 2,5 lirayı geçmez diyor, dolar 25 liraya geçmiş. Öbürüne bakıyorsun faiz şu olmaz diyor, o onu geçmiş. Enflasyon bu olmaz hani diyordu ya bir tane finans ofisinin başındaki arkadaş, eksi enflasyon diyordu, eksi enflasyon.
Ha, sıfır enflasyonlar var. Eksi enflasyonlar var.
Ben onun yerinde olsam utanır, istifa ederim. Hatta diplomamı yerim. Ben bu işi hak etmemişim. Dönerim üniversiteyi baştan okurum.
Ama maalesef devir onların devri diyelim. Bugün de böyle noktalayalım o zaman. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.